TİB telefon kayıtlarına hayali görüşme ekledi haberimize Bilgi Teknolojileri Kurumu'ndan yanıt geldi. yirmi altı Aralık'ta Ulusal Kanal'da yayınlanan haberle Telekomünikasyon İletişim Kurumu'nun Donanma Komutanlığı Askeri Savcılığına gönderdiği iletişim tespit tutanaklarında telekomun kayıtlarda gözükmeyen hayali bir görüşme eklediği ortaya çıkmıştı. B T K'dan yapılan açıklamada karşılaştırılan evrakların farklı tarihlerdeki telefon kayıtlarını gösterdiği iddia edildi. Oysa Ulusal Kanal'ın yayınladığı belgelerin ikisi de dört Haziran iki bin dokuz tarihli görüşme dökümlerini gösteriyordu. TİB'in askeri savcılığa gönderdiği görüşme dökümlerinde Deniz Kurmay Albay Tayfun Duman'a ait telefondan dört Haziran iki bin dokuz tarihinde Deniz Kurmay Yarbay Emre Sezenler'in ev telefonunun arandığı belirtildi. TİB kayıtlarında saat on dokuz sıfır dokuzda iki numara arasında on saniyelik bir görüşme gerçekleştiği iddia ediliyordu. Oysa böyle bir görüşme yoktu. Bu gerçek Yarbay Sezenler'in Tuzla Telekom Müdürlüğü'ne başvurusuyla ortaya çıktı. Telekom'un savcılığa gönderdiği belgelerde Yarbay Sezenler'e ait telefonun dört Haziran iki bin dokuz tarihinde hiç kullanılmadığı ifade edildi. Bilgi Teknolojileri Kurumu farklı tarihler diyor ancak kayıtların ikisi de dört Haziran iki bin dokuz tarihine ait ve de belgeli. Ergenekon savcıları bu çelişkiyi dikkate bile almadı. Ancak askeri savcılık peşine düştü. Askeri savcı Yüzbaşı Mustafa Ufuk Kök bu çelişkinin üzerine gitti ancak askeri savcı Kök tehdit mesajları almaya başladı. E-posta yoluyla gönderilen mesajlarda savcıya adımlarına dikkat et uyarıları yapıldı. E-postaların eklerinde savcının kadın arkadaşıyla yaptığı telefon görüşmeleri yer aldı. Tehdit mesajlarından iki ay sonra askeri savcı Ufuk Kök, İzmir'de yürütülen askeri casusluk soruşturması kapsamında tutuklandı.